Herkese merhabalar. Bugünkü konum neden daha çok kötü rüya görürüz? Önceki iki postumu bir kere lütfen izleyiniz izlemediyseniz. Rüya iki tip demiştik. Bir, ilk fazda gördüğümüz daha günlük hayatın devamı olan daha mantıklı rüyalar. Bir de hızlı göz hareketleri olan REM uykusu sırasında gördüğümüz daha kompleks, daha renkli fakat mantıksız rüyalar. Şimdi daha çok onlardan bahsedeceğim size. Bu rüyalar görülürken REM uykusunda hafızanın pekiştirildiği çok yoğun bir şekilde bir çalışmanın olduğunu daha önce söylemiştim beynimizde. Bu sırada beynin belirli bölgelerinin mutlaka dinlenmesi gerekiyor. Çünkü çok aktif bir süreç var bir yanda. Hafıza pekiştirme süreci. Bu sırada beynin ön bölgesi, prefrontal korteks dediğimiz bölgesi dinlenmeye geçiyor. Bu bölge normalde hangi bölge? Uyanıkken gündüz sürekli kullandığımız bir bölge. Mantık, karar verme, problem çözme, dikkat, kısa süreli hafıza sürekli bu bölgede işleniyor gün içinde. Uyku sırasında burası deaktive oluyor. Yani uykuya geçiyor ve o sırada hafıza pekiştirme süreçleri ortaya çıkıyor. Ve bu REM uykusu sırasında biz o saçma, kompleks, renkli rüyaları görüyoruz. Mantık devreden çıktı. Peki ne aktif oldu? Yoğun duygular aktif oluyor biz bu rüyaları görürken. O da yine beynin içinde amigdala dediğimiz küçük fakat çok önemli bir duygu işlemleme bölgesi. Genelde bu bölge amigdala negatif duygularla daha çok ilişkilidir. Bu nedenle biz rüyalarda daha yoğun olarak öfke, korku, kaygı, üzüntü yaşarız. Hatta bazen ağlayarak uyanabiliriz. Çok endişeli uyanabiliriz. Bu aslında genel olarak sağlıklı olduğunu düşündüğümüz bir kişiden bahsediyorum. Ağır ilaç kullanımı olmayan, psikolojik ya da psikiyatrik bir hastalığı ya da uyku bozukluğu olmayan birisinden bahsediyorum. Sağlıklı bir kişide de olumsuz ve kötü rüya görme ihtimali yüksektir. Peki bununla başa çıkmak için neler yapmak lazım? Tabii ki gün içerisindeki stres ve kaygı seviyemizi düşürebilirsek, daha önce bahsettiğim bazı yöntemlerle, yine o postları da izlemenizi tavsiye ederim. O zaman uykuda yaşayacağımız bu yoğun olumsuz duyguları tabii ki hafifletme şansımız olabilir. Eğer bu bilgiler size faydalı olduysa beğen yapıp yorum yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.